Sevgiline ya da eşine bağlı mısın yoksa bağımlı mı? İkisi arasındaki fark mutlu ve ideal bir ilişkinin anahtarıdır. Eğer sen de ilişkinde sorunlar yaşıyorsan belki de bunun sebebi senin partnerine olan bağımlılığındır. Gelin bir an için düşünelim. İlişkinde bağımlı mısın? Mesela partnerinin sana olan ilgisi veya dikkati duygusal durumunu belirleyen en önemli faktör mü? Partnerinin isteklerini kendi ihtiyaçlarının önünde mi tutuyorsun? İlişkin hayatının merkezinde mi? Kendini değersiz mi hissediyorsun? Eğer bu sorulara cevabın evet ise ilişkinde bağımlı olduğunu bilmeni isterim. Bu videoda ilişkide bağımlılık nedir, nedenleri ve zararları nelerdir? Ve bu bağımlılıktan nasıl kurtulabilir ve ilişkini karşılıklı bağlılıkla sevgi ve saygı çerçevesi içinde nasıl yürütebilirsin, bunları konuşacağız. Tabii ki rahatça uygulayabilmen için yine maddeler halinde paylaşacağım. Merhaba, ben Tuncay Vural. Kanalıma ilk kez geldiysen yeni videolarımdan seni haberdar edebilmem için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Gelelim konumuza. İlişkide bağlılık kişinin bir ilişkiye olan sadakatini, bağlılığını ve sorumluluğunu ifade eden bir kavramdır. Sağlıklı bir ilişki partnerler arasında duygusal bağlılık ve karşılıklı güveni gerektirir. Ayrıca partnerlerin birbirine destek olabilmeleri, açık iletişim kurabildikleri ve duygusal ihtiyaçlarını birbirini anlayarak karşılayabildikleri anlamına gelir. İlişkide bağlılık, sağlıklı ve mutlu ilişkilerin temel taşıdır. Ancak unutulmamalıdır ki bir ilişkide sadece bir tarafın bağlılık göstermesi dengesiz bir ilişki yaşanmasına sebep olur. İyi bir ilişki karşılıklı bağlılık, saygı ve anlayışa dayanır. Ancak bağlılık bir noktada takıntıya dönüşürse ilişkide bağımlılık sorunu ortaya çıkar. İlişkide bağımlılık bir kişinin partnerine ya da ilişkisine aşırı derecede duygusal, fiziksel veya psikolojik bağımlılık geliştirmesi durumunu ifade eder. İlişkide bağımlı olmanın en bilinen nedenleri kişinin kendine güvensizliği, aşırı ilgi ve sevgi beklentisi, ilişkinin gidişatındaki belirsizlik, yaşamda amaç belirlemediği için sadece ilişkiye odaklanmış olmasıdır. Ayrıca ilişkiye bağımlı olmasının en temel nedenlerinden biri de kendi değerinin farkında olmamasıdır. Sen de kendi değerinin farkında değilsen ben değerliyim videomu daha sonra izleyebilirsin. Linki açıklama kısmına da bırakıyorum. Bu nedenlerden dolayı ilişkide bağımlılık genellikle sağlıksız bir ilişki yaşanmasına neden olur. Bağımlı olan kişi partnerini tüm mutluluğunun ve güvencesinin kaynağı olarak görür. Ve bu nedenle partnerinin isteklerini yerine getirmek için kendi ihtiyaçlarını sürekli olarak erteler. Bu kişinin kendi kimliğini, öz saygısını ve bağımsızlığını kaybetmesine neden olur.
Sen ne durumdasın? Bağımlı mısın, değil misin? Birlikte bakalım. Partnerinin onayına ve sevgisine aşırı derecede ihtiyaç duyuyorsan, partnerin onayını almadığında kendini değersiz hissediyorsan, kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini partnerinin isteklerinin ve ihtiyaçlarının önünde tutuyorsan, partnerin olmadığında endişeli ve huzursuz hissediyor ve olmadığı zamanlarda eksiklik hissi yaşıyorsan, sürekli olarak partnerinden onay ve sevgi bekliyorsan, İlişkide olum, olumsuz e, durumlar yaşandığında bu durumları kabullenmek yerine sürekli olarak onu suçlamaya, değiştirmeye çalışıyorsan, sosyal çevreni veya kişisel ilgi alanlarını ihmal ediyorsan, sen bağımlılık yolundasın demektir. İlişkide bağımlı olmanın sana ve ilişkine büyük zararları vardır. Mesela kendi bağımsızlığını, kendi kararlarını verme yeteneğini ve özgürlüğünü kaybedersin. Partnerin tarafından sürekli onaylanma ihtiyacı hissettiğin için öz saygını zayıflatırsın. Sudan sebeplere sinirlenir, endişe hisseder, öfkelenir, aşırı tepkiler gösterirsin. İlişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesini imkansız hale getirirsin. Duygusal ihtiyaçlarını doğru bir şekilde ifade etmekte zorlandığın için partnerinin gerçek duygularını anlamakta zorlanır, daha çok anlaşılmak için çaba gösterirsin. Genelde anlaşılmadığını düşünür, öfkelenirsin. İşin en tuhaf yanı da bu davranışların farkında olmadığın için devam edersin. Sonuç olarak ilişkinin doğal şekilde ilerlemesine fırsat vermemiş olursun. Sen yaşadığın ilişkide daha çok bunlardan hangisini yaşıyorsun? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Partnerine bağımlı olan her insan kendine ve ilişkisine bu denli zarar verdiğinin farkında bile değildir. İlişkisinde yaşanan sorunları sürekli başka nedenlere bağlar. Ama gerçek neden budur. Partnerine bağımlı olması. Peki bu durum değişemez mi? Tabii ki değişir. İlişkini sorunlu bir ilişki olmaktan kurtarıp sağlıklı bir ilişkiye kavuşabilirsin. İnsan olarak kendi düşünce ve davranışlarımıza bağlı olan tüm olumsuzlukları değiştirme yeteneğine sahibiz. Sen de ben de. O halde şimdi ilişkiye bağımlılıktan kurtulmak ve sağlıklı bir ilişki yaşamak için gereken bilgileri paylaşalım. bir. Önce kabul et. İlk adım ilişkinde bağımlı olduğunu kabul etmek ve bunun bir sorun olduğunu anlamakla başlar. Kendi düşüncelerine ve davranışlarına objektif olarak dürüstçe bak ve bağımlılık belirtilerini tespit ederek bağımlı olduğunu ve bu nedenle ilişkide sorunlar yaşandığını kabul et. iki. İlişkini değerlendir.
Mevcut ilişkini dikkatlice değerlendir. İlişkide bağımlı olduğun için yaptığın yanlış konuşmalarını ve davranışlarını tespit et ve yaz. Örneğin yargılama, suçlama, hakaret etme, öfkeli konuşmalar ve benzeri davranışlarını tespit et ve yaz. üç. Kendine söz ver. Bugünden itibaren tespit ettiğin olumsuz konuşma ve davranışları asla yapmayacağım. Gerektiğinde düşünce ve duygularımı sakin bir şekilde konuşarak anlatacağım diyerek bir kağıda yaz ve imzala. Kendine verdiğin bu sözü unutmamak için en az üç gün, günde iki kez mutlaka oku. dört. Yaşamdaki isteklerini tanımla. Şu andaki ilişkini bir kenara koyarak sadece sen olarak yaşamdaki isteklerini tanımla. Bir kağıda benim isteklerim diye bir başlık yaz. Sonra da isteklerini sırala. Nasıl bir insan olmak istiyorsun? Özgüvenli, ne istediğini bilen gibi. Nasıl bir ilişki yaşamak istiyorsun? Karşılıklı sevgi, saygı ve güven içeren bir ilişki gibi. Hangi işi yapmak ya da yaptığın işte nerede olmak istiyorsun? Kendini geliştirmek için yabancı dil, egzersiz, hobiler edinmek gibi neler yapmak istiyorsan düşün, tespit et ve yaz. beş. Önce kendine inan ve güven. Kendine inanman, kendi değerlerini, yeteneklerini ve sana ait özelliklerini fark etmen demektir. Değerli olduğunu bilmen ve buna inanman demektir. Kendine inan. Kendine güvenmen, kendi düşüncelerine, kararlarına ve eylemlerine güvenerek konuşman ve davranman demektir. Kendine güven. Kendine inan- inanarak ve güvenerek hareket ettiğinde yaşamdaki isteklerini gerçekleştirmek için gerekenleri yapabilir ve isteklerine ulaşırsın. altı. Eyleme geç. Kendi değerinin ve kimliğinin bilincinde olarak eyleme geç. Kendine iş planı hazırla. İsteklerinle ilgili yapacaklarını bu plana yaz ve küçük adımlarla uygulamaya başla. Tüm isteklerinle ilgili yapılması gerekenleri yapmak için yeterli zamanın var. Bir hafta yüz altmış sekiz saat. Partnerine ayırdığın zamanı ise en güzel şekilde yaşamaya odaklan. Saygı duy. Sevgini göster. İltifat et. Mutlu etmeye odaklan. Evet. Artık ilişkide bağımlılığın ne olduğunu, sana ve ilişkide ilişkine verdiği zararları ve bağımlılıktan kurtulmak için neler yapacağını anlamış olduğunu düşünüyorum. Artık uygulamaya geçebilirsin. Bu altı maddeyi uygulamaya başladığında öncelikle gereksiz düşünce ve davranışlardan kurtulmuş olarak hem bireysel saygınlığını, özgüveni kaza-, özgüvenini kazanmış hem de saygı, sevgi ve güvene dayalı sağlıklı ve mutlu bir ilişki yaşayabildiğinin farkına varacaksın. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Çevrende ilişkisinde bağımlı olduğunu düşündüğün arkadaşların varsa bu videomu paylaşmayı ve daha fazla insana ulaşması için videomu beğenmeyi lütfen unutma. Çoğu zaman mutlu, her daim huzurla kal.